bin dört yüz yıl önceden Allah'ın e, Kur'an-ı Kerim'de bildirmiş olduğu ve e, günümüzde gerçekleşecek olan İslam hakimiyetini biz e, tüm delilleriyle görüyoruz inşallah. Bahsettik, biraz önce e, Ender de bahsetti. Evrim teorisinin bu dönemde yıkılıyor olması da bu, buna işaretlerden birisi. Hazreti Peygamber Efendimizin birçok hadisi var e, ve seksenli yıllardan itibaren her birinin teker teker gerçekleştiğini görüyoruz bu hadislerin. E, birçoğunun e, zuhur ettiğini görüyoruz. Bunların hepsini bize e, ahir zamanda olduğumuzu gösteren delillerden birisi. Şimdi yüz elli yıldır Darwin teorisi tüm insanlar tarafından bir şekilde e, kabul edilmiş. E, dünyaya, dünyada insanlar tarafından kabul edilmiş. Bu çok büyük bir mucize. Böyle hiçbir şekilde e, temel dayanağı olmayan ve bilim adı altında insanlara sunulan hiçbir dayanağı olmayan bir teorinin insanlar tarafından kabul ediliyor olması çok büyük mucize. Ve bunun e, bu günümüzde, ahir zamanda, işte iki binli yıllarda tamamen ortadan kalkıyor olması da ahir zamanın başka işaretlerinden birisi.
Maşallah.
Şimdi evrim teorisi gerçekten Onur anlattı, e, birkaç teknik bilgi verdi. Hiçbir şekilde elle tutulur bir yanı yok. Evrim teorisine inanılması e, çok büyük bir akılsızlık aslında ama da, deccaliyetin büyüsü, şeytanın büyüsü e, yıllardır insanları buna inandırmış bir şekilde. Ama artık o büyü ortadan kalkıyor. Çünkü ahir zamandayız. Çünkü Mehdi Aleyhisselam e, yeryüzünde e, zuhur etti. İsa Aleyhisselam inşallah nüzulünü göreceğiz. E, Allah bize özel olarak gösteriyor. Onların ortaya çıkmasıyla inşallah ahir zamanda olmamızla bu e, hiçbir dayanağı olmayan bilim adı altında ortaya atılan evrim teorisi tamamen ortadan kalkacak. Çünkü bilimin hangi dalına baktığımızda e, işte fosillere bakıyoruz, genetik bilimine, bilimine bakıyoruz. E, hangi dalına baktığımızda evrimciler, Onur da bahsetti, kaçacak yer arıyorlar aslında.
Maşallah.
Çünkü e, gelişen teknolojiyle artık hiçbir şekilde evrimin e, olmadığı, evrim te- sürecinin yaşanmadığı, Darwin, Darwin teorisinin, evrim teorisinin hiçbir şekilde gerçekliği olmadığı ortaya çıktı. Şimdi bu evrimciler aslında çok iyi biliyorlar. Allah o kadar mükemmel yaratmış ki yeryüzünü, e, evreni, dünyamızı, canlıları. Mükemmel bir uyum var, mükemmel bir simetri var. Sadece tek başına bunlar bile e, bu yeryüzündeki uyum, değişmezlik ve devamlılık, e, simetri evrim teorisini kökten çökertir. Hiçbir açıklama getiremezler. Çünkü temel dayanakları, e, ilah edindikleri konu tesadüfler. Tesadüflerle tüm canlılık, evren, kainat e, ortaya çıkmıştır diyorlar. Ama baktığımızda e, en ufak bir canlıya baktığımızda dahi, bir hücreye, bir proteine baktığımızda dahi biz tesadüf kavramını asla göremiyoruz. Tesadüfün olamayacağını gö- görüyoruz inşallah. Çünkü Allah her canlıda o kadar çok çeşitli canlı yaratmış ki, işte göklerde e, beş yüz bin kuş var, e, milyonlarca e, böcek türü var, insan toplulukları var inşallah, e, hayvanlar var, denizlerde başka canlılar var, e, kainatta muhteşem bir uyum var. Baktığımızda her birine tek tek baktığımızda Allah'ın e, mucize e, sanatını görüyoruz, e, mükemmel yaratışını görüyoruz. Asla ve asla tesadüfe yer olmadığını görüyoruz. Her, her birinde mükemmel bir uyum var, mükemmel bir simetri var. Şimdi e, uyum ve simetri konusuna biraz bakalım. Slaytlarla da takip edelim. E, bakalım evrimciler ne diyebilirler bu konulara.
Bakın dediğimiz gibi e, mükemmel bir düzen ve simetri var dünyamızda. İçinde yaşadığımız evrende çok büyük bir uyum var. E, gökyüzündeki bulutlar, ağaçlar, çiçekler, hayvanlar ve bunların benzeri e, tüm örneklerde kusursuz bir düzen ve simetri söz konusu. Bakın burada resimlerde görüyorsunuz, e, çiçeklerde, e, bitkilerde, canlılarda muhteşem bir uyum var. Evrimcilerin canlılardaki simetri ve uyum karşısında içine düştükleri durumu teorinin kurucusu bakın Charles Darwin itiraf etmek zorunda kalıyor. Diyor ki Darwin canlılardaki renklerin neden özel anlamlarının olduğunu, bakın burada e, kuşlarda, canlılarda görüyoruz. Muhteşem bir sanat görüyoruz. Renklerin mükemmel kullanıldığını görüyoruz elhamdülillah. E, parlak renklilik, erkek balıkların kuluçkaya yatması, parlak dişi kelebekler bu güzelliğin doğal seleksiyonun kontrolü altında gerçekleştiğini düşünemiyorum diye bir itirafta bulunuyor. Şimdi evrimciler tabii doğal, e, bilindiği gibi doğal seleksiyon evrim teorisinin hayali mekanizmalarından bir tanesi. Buna göre doğadaki canlılardan ortama en iyi uyum sağlayanlar hayatta kalıyor. Güçsüz olanlar ve çevre koşullarına uyum sağlayamayanlarsa eleniyorlar. Böyle bir mekanizmayla doğadaki canlıların renklerinin, desenlerinin, desenlerindeki simetrinin oluşması e, elbette mümkün değil. Bu son derece açık bir gerçek. Maşallah.
Maşallah.
Evrendeki uyumu sağlayan en dikkat çekici konulardan biri de kuşkusuz, kuşkusuz simetri. Bakın burada e, kelebekte görüyoruz e, muhteşem o simetriyi, e, çiçeklerde görüyoruz. Canlılar simetrik bir yapıya sahiptirler. Doğada gördüğümüz herhangi bir şey, örneğin bir tohum, bir meyve ya da herhangi bir yaprak incelenecek olursa, ki bunlara baktığımızda, tüm bu delillere baktığımızda yapılarındaki simetrinin varlığını hemen görmekteyiz. Şimdi burada yaprak ve bir ayçiçeği örneği var. Bakın yapraklar gövdenin etrafına bir spiral gibi dolanıyorlar. Ağaçlara baktığımızda yaprakların mükemmel bir şekilde yine simetrik olarak bir uyum içinde ağacı sardığını görüyoruz. Aynı şekilde bir tohumun çekirdeklerinin yerleştirilişinde de e, aşağıda e, resimde gördüğümüz gibi ayçiçeğinin çekirdeklerine baktığımızda da mükemmel bir simetri var, mükemmel bir düzen var. Doğadaki simetriye başka bir örnek olarak da kelebek kanatlarını e, her zaman da yayınlarımızda e, aktarıyoruz aslında birçok örneğini, resmini, şeklini. Kelebek kanatlarına baktığımızda görebiliyoruz bu simetriyi. Kelebeklerin her iki kanadında da aynı renk tonu ve aynı desen var. Bir kanatta bulunan desen diğer kanatta da aynı renkte, aynı yerde olacak şekilde mevcut. Subhanallah. Bakın Allah bir ayetinde e, bize şöyle buyuruyor. Casiye suresi üç ve altı arasındaki ayetler. Şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz müminler için göklerde ve yerde ayetler vardır. Sizin yaratılışınızda ve türetip yaydığı canlılarda kesin bilgiyle inanan bir kavmi, kavim için ayetler vardır. Gece ile gündüzün ard arda gelişinde veya aykırılığında, Allah'ın gökten rızık indirip ölümünden sonra yeryüzünü diriltmesinde ve rüzgarları belli bir düzen içinde yönetmesinde aklını kullanan bir kavim için ayetler vardır. İşte bunlar Allah'ın ayetleridir. Sana bunları hak olmak üzere okuyoruz. Öyleyse Onlar Allah'tan ve onun ayetlerinden sonra hangi söze iman edecekler? Subhanallah, Allah bize ayetlerinde sürekli bildiriyor inşallah. Ee, göklerde ve yerde birçok delil yarattığını, ayetler yarattığını, hepsinin her birinin mükemmel bir uyum ve düzen içinde e, hayatını sürdürdüğünü, devam ettiğini Allah belirtiyor. Ve bunları görmez misiniz diyor. Bu ayetlere baktığımızda biz e, inşallah Allah'ın mükemmel yaratışını görüyoruz. Evrim teorisini ve tesadüfleri asla ve asla görmüyoruz inşallah. Bakın şimdi e, bahsetmiş olduğumuz o kelebeklerden birkaç örnek vereceğim inşallah. Ekrana baktığımızda. Kelebeklerdeki e, mükemmel uyumu görüyoruz.
Bunu görünce hasta oluyorum diyor <clears throat> Darwin.
Evet.
İnşallah. Bakın bu renklerin, bu düzenin, bu uyumun, simetrinin evrimcilerin iddia ettiği tesadüfler sonucu ortaya çıkıyor olması mümkün değil. Kesinlikle imkansız. Biz sadece bir kelebeğe baktığımızda bile bu renklerin uyumunu gördüğümüzde dahi net ve kesin olarak Allah'ın varlığına şahit olmuş oluyoruz. Allah bize bunları özel olarak gösteriyor. Özel olarak var ediyor. Bunlar sadece kelebeklerde gördüğümüz simetri, uyum. Her canlıda buna benzer mükemmel bir yaratılış görüyoruz biz. Evrimciler işte bunu, bu simetriyi, uyumu, mükemmelliği, düzeni asla ve asla açıklayamıyorlar.
Maşallah.
Şimdi tesadüfen ortaya bir varlık, bir canlı çıkmış olsa dahi onu hayatını devam ettiriyor olması bambaşka bir mucizedir. O tesadüflerin sürekli devam ediyor olması lazım ve mükemmel bir şekilde devam ediyor olması lazım ki canlı hayatını sürdürebilsin. Biz bunu göremiyoruz. Evrene baktığımızda da muhteşem düzenler var. Üzerinde yaşadığımız dünya, dünyayı Allah bizim için özel olarak var etmiş. Mükemmel bir şekilde belli bir yörüngede dönüyor. Asla ve asla şaşmadan. Tesadüfen böyle bir dönüşün, böyle bir e, mükemmelliğin ortaya çıkmış olması mümkün değil. Bir milim dahi şaşmıyor yörüngesinden. Güneşe olan uzaklığı asla ve asla değişmiyor. Atmosferdeki gazların oranı asla ve asla değişmiyor. Tesadüfen böyle bir şey bir an dahi ortaya çıkmış olsa bunun devamlılığı mümkün değil.
Tabii ki.
Asla değil. Yer çekimi kuvveti asla değişmiyor. Elhamdülillah.
Her şey sistemli ve zincirleme bir şekilde devam ediyor inşallah hocam maşallah.
Mükemmel bir şekilde devam ediyor. İşte evrimciler bu konuda hiçbir şekilde açıklama getiremiyorlar.
Maşallah.
İlk zaten canlının ortaya çıkmasına e, kesinlikle açıklama getirmeleri mümkün değil. Bir amino asitin dahi o e, bahsettikleri ilkel şartlarda ortaya çıkması kendi başına akılsız, şuursuz atomların bir araya gelerekten bir canlı varlığı oluşturması mümkün değil. Bir proteinin amino asitlerinden birleşerekten meydana gelmesi mümkün değil. Zaten bir protein oluşması için başka bir proteine ihtiyaç var. Bunu nasıl açıklıyorlar? Mümkün değil, açıklayamazlar. Tesadüfen bunların ortaya çıkması, onların ilah edindikleri tesadüfün bunları yerine getiriyor olması mümkün değil. Tek bir güç var, tek bir kuvvet var. Yüce Rabbimiz Allah inşallah. Ee, sadece ve sadece Allah'ın dilemesiyle canlılık ortaya çıkabiliyor. Allah ol dedi mi tüm evren var oluyor.
Allah ol dedi mi ilk canlılık var oluyor. Allah ol dedi mi bu canlılık devam ediyor. Allah her an yarattığı için kıyamete kadar da e, tüm kainat, evren, dünyamız ve canlılar şu anki yaşamalarına devam edecekler.
Maşallah.
Allah ol dediği için. Ve e, o gün geldiğinde, kıyamet vakti geldiğinde Allah'ın vermiş olduğu, o belirlemiş olduğu sürede o gün bitmiş olacak. Ve herkes tüm Allah'ın göstermiş oldukları bu delillere uydular mı, uymadılar mı? Buna göre yaşadılar mı, yaşamadılar mı? Onun hesabını o gün herkes verecek. Allah o gün mutlaka e, hesabın çok çabuk olacağını ve yaşamış olan, şu anda var olan ve geçmiş yaşamış olan her insanların kıyamet günü Allah karşısında hesaba tutulacağını İnşallah belirtiyor ayetlerinde.
Ve hiç kimsenin